Davut abi gülümse. Milyonlar seni izliyor.
Dur oğlum ya, çekme.
Bir yandan yemek yiyek.
Balık dağılmış.
TikTok'a neyi koyayım deme.
Seni meşhur edeceğim. Öbür taraf buradan daha mı iyiydi?
Yürü git.
İşte orada 10 tane aldık. Gerçi burada bir tane aldık da 5 kiloluk.
3 kilo sanmayaydık iyiydi. 7 kilolu. <clears throat> Ne Davut Usta şimdi 6 kilo çekecek gidelim.
Sandalyenin bacağı kırıkmış.
He.
Kaynatacaktım, unuttum.
Şu anda
Hani şöyle şöyle böyle böyle vardı. Hı.
su dağılmış su. Balık dağılmış abi, geziyor. <clears throat> Ben ta şuradan attım bak. Şura var ya. Yatık ağacın ora. Şöyle indim. Şöyle şu tarz attım diyorum ben.
İşini gücünü alavere dalavere. Değil mi la?
Biz dalavere zattırı seviyoruz abi.
Yok şöyle tutuyoruz, yok böyle tutuyoruz. Aa, bacak kırık la.
Ben iki olta alıp şimdi şuraya gideceğim. Yatık ağacın oraya gideceğim.
Havanın da karanlık. Bir yağmur yağar da bak. Fazla uzağa gitmeyin. Hacı barbunya da iyi değil mi?
Güzel.
En güzel barbunya. Vallahi dün 3 tane aldım.
Vallahi.
Çantada da var daha. Çamanaya sahip çıkın bak. Daha Ulus'ta Anafartalar Çarşısı'nda aldım. Paranın para zamanı. 70 liraya mı aldım?
Bak şuna vuruyor.
Ufak be.
Abi şunu çektirebilir.
Ufak oynuyor abi ya. Ben yatık ağacın oraya gideceğim ben şimdi. Gideceğim olta alıp.
Vallahi yorulmuşum ya.
Yorgun
O rampa geçtik, rampayla iyi.
Hoca sabahın 5'inde kalkıp yollara düşüyoruz.
Geç. Bende de hiç akıl var mı? Yok.
Aklı olanlar burada. Aklı olmayanlar evde yatıyor.
Doğru söylüyorsun abi.
Şuna bak, doğa, tertemiz hava.
Barbunya pilaki, peynir, ekmek. Daha ne olsun ya?
Ne ararsan var.
Daha ne olsun?
Şurada su yediğin şu soğanın tadı bile başka.
Şu an hepsini o mu götürdü yoksa? He?
Yo, yedik. İndirdi aşağıya. Zili. Eren alabilir. Bu böyle tamam.
Ziller vuruyor ama almıyorlar şu anda. Yavru balıklar hep. Burada böyle bir ortam. Evet, güneş bulutların arasından çıktı.
Yok. <laughs> Yok ki.
<laughs> Göz kırptı geri gitti.
Güneş yok.
Hadi canlı yayında bir tane gelin de bir göstereyim.
Lan soğan acıymış. Leo. Ağzım gözüm yandı.
Abi zaten hiç boş dönmüyoruz biliyor musun?
Kim?
Biz diyorum ikimiz.
Gene de buradan aldık görüyor musun? Ufak da olsa yok abi la. Hı, nereye gittim ya? Kafaya baktım.
Hedefimiz 80'in üzerinde.
80 olur 90 olur. Vursun da. Yani. Soğan ya. <clears throat>
Şu gördüğünüzde bizim arkadaş ihtiyar. 60 yaşında. Toparlıya toparlıya gidiyor. <laughs>
Balık diye övecek.
Gerçi bugün geç kalmıştı. Biz 5'te kalk dedik, o 6'da kalktı.
<laughs>
Hadi yapıştırın ziller.
Şöyle gideceğim. İki oltan mı değil? Yakayım.
Şu zile burada mı almadı?
Bana şöyle asılma vurunca dönmeye bir volta lazım.
He?
Asılma vurmayı vurunca diyorum dönmeye bir volta lazım. Hangisini alıp gitsem acaba?
At ya başa.
He?
At. Gelen burada da gelir, orada da gelir.
Şu yatak ağacın oraya gidip buradan atlak da. Belki kaydıysa abi oradan alabiliriz.
Şurada olmazsa zaten.
Az önce orada oynuyordu da gördüm o yüzden diyorum. Belki Davut abi atıyor oradan ama. Onu şöyle karşıya doğru atlasın derdim o yüzden.
Abi şurada keyfine bak. Geçen hafta görmedim buradan ne kadar büyük balıklar tuttu. Kiloluk kiloluk.
Ama benim kolam varmış lan. Ana. Kolamız var lan. Vay vay.
Bak şuna vuruyor. Hadi koçum.
Ufak bir tık ya.
Bir çektir bakalım.
Bir yer değiştireceğim ya.
Hı?
Bir yer değiştireceğim.
Şunları yiyelim.
Ona da vuruyor.
Yemeğimizi de ondan sonra bir
Aha aha aha. Bastı bastı bastı. Al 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 al. Hop olacak şimdi.
hangi sağ şu mu?
Yeşil.
Evet.
Atıyor şu an.
Şu an vurmaya başladılar. İnşallah canlı yayında bir tane çekeriz.
Burada balık çektik, canlı yayın yapmadık. <laughs> Balık canlı yayın yapıyoruz.
Ha bak vuruyor, şuna bak.
Niye? Vuruyor abi vuruyor. Evet.
Bak. Bunu alacak alacak da nazlanıyor.
Hala naz ediyor. Aynı yerde ya karşıda.
Şurada ne güzel açıktı. Şurada ne güzel atıyordu. Şiir gibi çekiyordu. Ama şu motorun oraya gidiyorum ha.
Hı?
Motorun oraya. Şuradan atacağım ya. Aradaki boşlukta.
Orada çok ses çıkartıyor ya.
Gene bu iyi. Pa, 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 pa yapsan ne olacak abi?
Olsun, biraz uzağız motordan. Yanına gitsen durulmuyor sesten.
Ama şu ara boşluk var ya. Ara boşluk. Beyaz bidonların oldu ara.
Arabamız da yakın şu anda yerimiz. 7-8 metre yürüme mesafesinde.
Şu çığırsak şey kaç panca var? O şamandıra. He, yaramaz. Şu motorun oraya gideceğim şimdi.
Bu
Şuradan çıkayım şöyle.
kir kanca.
Tırtalamazsa beni. Ulan inmiş şuradan atayım ya. Şöyle doğru. Vurursa vururum.
Karşıda da eşek anırıyor. <laughs>
<coughs> Ne diyorsun oğlum? Git lan Allah. Hadi koçlarım. Hadi tıngırdadım bir. Şöyle bir kulağım. Aha vurdu.
Evet.
Şuna vurdu da.
Şuna vurdu. Bak bunu alacak.
Aldım bilmiyorum.
Bekliyoruz ama.
Aldım bilmiyorum abi. İyi dokundu ama. Çektirdi.
Evet.
Dibinde. Oynuyor. Şunu solucanı yenilemem lazım. Rahat olur. Yani rüzgar salmıyor. Şimdi solucan bitti bitecek ben sana diyeyim. Çoktan bitmiştir belki de.
Buna hiç vurmadı.
Ama hiç vurmadım.
Şunlara vurdu hep.
Şunu bir solucanı takayım.
Çek bir.
Oto çöpe de gidiyor olabilir ya.
Hocam yok. İyi bunlar.
Evet.
Taze kan lazım buna.
Birini kemirmemiş. Birini kemirmiş, öbürünü.
Taze kan lazım. Acil kan alıyor. Bunu aynı yerinden mi atayım ya?
Hı?
Aynı yerinden mi atayım? Şuradan alayım.
At. Sazlığa doğru at, sat.
Var ya.
He?
Ama burada da olta var.
Yine aynı yerine at ya. Biraz soluna doğru at yani. Tam şey sazlığın şeyi de değil de.
Bunu atacaksak şuradan atmam lazım. Amanın ardı paramı.
Haydi. Aha, balığın kafasını kırdın.
Nereye gitti lan? Ben niye görmedim? Nereye gitti abi?
Balığın kafası kırıldı. <laughs>
Hakikaten nereye?
Şu yandakini bir çeksene bir.
Bunu niye?
Ya çok çok gerildi yani, aldım mı almadı mı yemi?
Rüzgar sallıyor.
Yemi bir kontrol edelim. Bazen ufak ufak olduğu yere yatıyor işte.
Baba olmuş. Zannetmiyorum ya.
Bakalım.
Öyle bir şey yaptığını da yok. Hiçbir şey yok. Boş geliyor.
Yem var mı? Ona bakalım.
Yeni duruyordur onun. Böyle bir çekelim. Dursun bakalım ya.
He?
Azıcık yeni aldık. Dursun bakalım. Çekmiyor.
Şamandıra hala bekliyor. Şamandıraya tık yok. Dip oltalarına vuruyor.
Bunlara ne oldu?
El salla, el salla. <laughs> Balıkçıların kralı. <laughs>
Hay ya, yemi bırakırlar lan. Hey yavrum hey. Bir balık var, bilmiyor musun abi? Hırsız balık.
Cebinden mi geldi o ses? Ha şey.
Abi gene.
Bizim ihtiyar çok zille oynuyor ya.
Her zamanki gibi şaşırttı. İhtiyar. Buradan da gidiyor bir yere toplanıyor. Gezme ne olduysa.
Arkadaş burası da böyle bir güzel bir yer. Hava bozuk ama idare eder.
Bunun kancalar niye küçük abi lan?
Çok hırsız var gölde. Yemleri çalıyor. Canlı yayına denk gelmedik. Bir tane çekeceğiz ama bir 8-10 tane aldık. Canlı yayında değil yalnız. O yemlerin hepsini bir tazeleyelim ya.
Kapı batıyor ha. Söyleyeyim.
Hacı bizim bu niye bu tarafa doğru gitmiş? Şu şamandıralı olan mı?
Bu şamandıra mı ya?
Bir çeksene, o hangisi?
Bu da gibi herhalde değil mi?
Yo, şamandıra olan. Onu bu tarafa atalım. Şunun yanına, şamandıranın yanına. Karıştırmasın işte orayı da.
Buraya mı diyorsun abi?
He. Ona dokunmamışlar herhalde. Aynen, yemler duruyor.
Şunu karşıya sallayayım mı?
Yok yok. Şunun yanına atalım. Fazla ileriye değil. Şunu da şeye tak. Hamuru. Bir hamurla deneyelim bir de.
Buna mı takak?
He.
İşte.
Üstteki boş ya. En üsttekine sıkalım hacı. Heh.
İhtiyar gene bizi her zamanki gibi uyandırıyor.
O çok oynuyor zille ya.
He.
İhtiyarı getirdik nefes alsın diyor. Bize nefes aldırtmıyor. <laughs>
Yer.
Habire zille oynuyor. <laughs> Koyun sürüsü mü geçiyor oradan? Aa çekiyor, çek. Şura tam biraz ortalara at. Fazla ileri değil.
Şuraya mı?
He. Boş zaten bu taraf.
Kartallar yüksek uçar. Gidiyor mu?
Dersin. Dersin. Dur şeyini de getireyim onu. Vuracak vuracak da. Vurduğu zaman aynı anda vuruyor. Vurmadığı zaman da bekle bekle dur. Vallahi hiç belli olmuyor.
Tam gidiyor lan bura.
He?
Bura gidiyor.
He, fazla işte ileriye gitme. Yer çamur.
Şuraya basınca kaydı gidiyor aşağı doğru.
Çamur ya.
Şu kaldı. Şuna da bakayım mı? Attık mı bunu yok.
Şunu.
Ona bakmadık. Ondan vuruş da almadık hiç ya. Ondan niye öyle oluyor?
O da sanki almış, sanki sağ tarafa doğru gitmiş gibi duruyor ipi. Yo, ip rüzgardan uçmuş o tarafa. Şurada da bir tane karabatak. Çek bakalım.
Nereye attım bunu abi lan?
Bayağı ileri. Ha bunu ben yeni atmıştım. İleri attıydım ya. Olsun neyse yemine bir bakalım.
Var. Altta yok.
Yemleri hepsi duruyor. Canlı istersen en üstte mi takalım?
Ya dursun ya.
At gitsin o zaman. Balık işi sabır işi. Eğer balıktan anlamayan adamı götüreceksiniz hiç götürmeyin. Gitmenize gelmeniz bir olur. Şimdi ben canlı yayını kapatıyorum. Ziller çalıyor. Açtığım zaman <laughs> ziller duruyor.
Şu ne? Mavi. Onu yeniledik mi? Ha şimdi attık şamandıra değil mi?
Şimdi attık. Yani iki şamandıra var zaten. Öbürleri dip oltası. Vay yavrum vay, ekmeğimiz var. Neyimiz yok ki?
Evde ne arıyorsan hepsi var burada.
Sadece karı dırdırı yok.
He. O da en güzeli zaten. <clears throat> O da en güzeli.
<laughs> Trafik yok. Haydi balıklar, sizi bekliyoruz. Bak sabahın 5'inde kalktık geldik. Karnınızı doyurmaya.
Geldiğimizden oldu.
Bak, atar atmaz vurmaya başladı. Atar atmaz. Hadi bir çektir. Canlı yayındayken. Hadi bir çektir.
O mu vuruyor?
Ha gayret.
Biraz önce o mu vurdu abi? Çın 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 diye. He. Ben de kalktım da sen kameradasın diye şey yapmak istemedim. Çekeyim diye.
Yok, gelmiş olsa zaten sana çektireceğim. Sen kamerayı alacağım da.
He.
Diyorum ya, kapattıktan sonra balıklar, ziller başlıyor çalmaya.
Valla şimdi büyük ihtimal
Açıkken de
Bu vurayım.
ihtiyar yok mu orada bir şey? Sanki hamsi mi çekiyorsun orada?
Yok İstanbul.
İstavrit mi var? İyi. Ankara'da istavrit.
Ben palamut zannettim ya.
Palamut olmasın o? <laughs> Vallahi gölden yakalamadığım şey kalmadı. Kaplumbağasından tut, ördeğinden tut. Yengecinden tut. Yengeç de yakaladım biliyor musun?
Yakalarsın abi.
Gölde. Şeyde, Kurtboğazı'nda. Şu vuruyor vuruyor ama almıyor.
Alo. İyi valla siz ne yapıyorsunuz? Şöyle neymiş?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun? Vallahi Orhan abiyle beraber İmren'de oturuyor. Vallahi dın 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 dın. Su yüksek ya, dağılmış su, balık da dağılmış. Hangi boruyla? He. Enver abi bulmak lazım. O da ben önce bir saate falan geçerim. Ya, boru var mı? Yok.